Hoş geldiniz, hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim, esenlikler, esen bolsun, esen hu, imkansız insanlar. Yüreğimdesiniz kardeşlerim, kardeşlerim. Kardeşlerim, konuşacağımız konu, konuşacağımız konu. Ya hala bakın arkadaşlar, hala bu Türk Turan tarihimizin bak önemini kavrayamamış, anlayamamış insanlar var. İnsanlar var. Ulan Kürt kafalılar var, Kürt kafalılar ya. Ya arkadaşlar her zaman şunu söylüyorum. Bazı insanlar şimdi şöyle, hala bu dini ideolojiden kurtulamamışlar ya. Almış oldukları. Ya açıklamasını yapıyorsun kardeşim bak. Neye inanırsan inan diyorsun. O sen inandın. Kendi aranda olan, kendi aranda olan bir şey ya. Türk Turan tarihi bambaşka bir şey diyorsun. Ya kimse geliyor çok ee, istekli. Büyük bir şevkle geliyorlar ya. Öğrenmeye geliyor sözde. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Videolarda seyredilen bak o yayınları, bak yayınları tam anlamıyla dinlemiyorlar. Bak dinleyip belleklere yerleştirmiyorlar. Sonra gelip aptal aptal sorular soruyorlar. Bizi yolumuzdan eğiliyorlar. Yolumuzdan eğiliyorlar. Ya kardeşim dünya kadar kitap var. Ulan milyondan fazla kitap var. Dedim ya bu anlatılan tarih daha önce anlatılmamıştır. Saklanmıştır. Bilinmesi istenmeyen bir tarih. Çıkartıp zaten anlatıyoruz ya. Ve adam senden kulaklığını ver dinle adam gibi ya. Adam gibi. Ya sünniyorsun arkadaşlar ya. Ya kardeşim öyle bakmasan bakılmaz. Lan bak bu adam ne anlatıyor? Ne anlatıyor? Yaz kenara. Ulan bu senin özün mayandır. Türk Turan tarihi senin özün mayandır ya. İlk önce Türk Turan ne demek onu kavrayacaksın. Lan Türk Turan demek dünya demektir. Dünya halkı demektir. Toplumu demektir. Beraber yaşayan toplum demektir. Ya. Uygarlıkları kuran toplum demektir. Aklı zekayı geliştiren toplum demektir. Ama sen ne yapacaksın? Hala abuk subuk sorulara geleceksin ya. Lan önüne biz, biz senin ön, insanların önüne bir derya koyduk ya. Okyanus koyduk. Türk Turan tarihini koyduk ya. Bir, bir sürü video var. Seyredeceksiniz onları ya. Orası bir kütüphanedir ya. Kütüphanedir. Onu ezberleyeceksin ya. Lan çoluğunuz çocuğunuz olduğu zaman öğreteceksiniz bunları işte. O da sizin görevinizdir. Yarım yamalak video seyretmekle bir şey anlayamazsınız. Ulan gerçekten büyük bir istekle geliyorsan seyredeceksin bu yayınları. Çünkü ya lan çoluğun çocuğun bir şey sorduğu zaman ne cevap vereceksin? Ne öğreteceksin?
Çünkü senin vereceğin bilgiler, vereceğin bilgiler işte çocuğu, çocuğun pusulası olacak. Pusulası gelecek zamanlar için. Ya arkadaşlar, dedim ya bu gönül iştir. Gönül iştir ya. Ve burada tarihe sahip çıkacaksın. Tarihe sahip çıkacaksın. Çünkü tarih martavallı olmaz. Martavallı olmaz tarih. Çünkü zeka geliştiği zaman, aynı zamanda zeka da geliştirir, değil mi? Yarın bir şey konuştuğun zaman anlatırsın ya. Anlatırsın Türk Turan tarihini. Bilmezsen bakarsın öküzün şeye baktığı gibi, eksprese baktığı gibi bakarsın ya. Çünkü arkadaşlar ben sana söylüyorum, videolar adam gibi seyredilsin. Seyredilsin arkadaşlar. Çünkü dehşet dedim ya, muhteşem bilgiler vardır. Muhteşem bilgiler vardır ya. Bunu insanımız bilecek. Ya bilen de bakın arkadaşlar, gelip seyreden de bilmeyene haber verecek. Yoksa etrafta masallar dinlemeye devam eder. Masallar dinlemeye devam eder ya. Kardeşim Türk Turan tarihi bildiğin zaman, adam gibi öğrendiğin zaman dünyada seni kimse yıkamaz. Yıkamaz ya. Görürsün ki tarih tekerrürden ibarettir. Türk Turan tarihi demek başlangıç demektir. Geçmiş demektir, bugün demektir, gelecek demektir ya. Bu çağdasınız arkadaşlar. Bakın bu çağdasınız. yirmi birinci yüzyıldasınız ya. Bazen geliyor arkadaş, e, tuhaf tuhaf sorular soruyor ya. Kardeşim git seyret işte bir ya. Seyret. Aradığın cevabı bak orada bulacaksın ya. Ama adam gibi seyret ya. Ya bizi de meşgul etme. Çünkü bizim kaybedecek zamanım yoktu benim arkadaşlar ya. Dedim ya o kadar kaynak var. Gidiyorsun, yüzüyorsun, okyanustasın, yüzüyorsun, yüzüyorsun. Adam diyor geri dönme. Ulan dönemezsin. Gidiyorsun artık. Çıkarılması gereken o kadar ana kaynaklar var.
Ya kardeşim yapıyorsun, eğer biraz anlamı kıtsa iki defa seyredersin. Anlayana kadar ya. Şaşırmayacaksın. Dedim ya işte bu saklanan tarihtir. Bilinmesi istenmeyen tarihtir. Lan çabamız onun içindir ya. Çabamız onun içindir yani. Ha bir zahmet siz de artık bir tabii öğrenin ya. Hele genç arkadaşlar bakın. Ki böyle bir zamanda yaşıyoruz ki Türk Turan tarihi her zaman pusulanız olur arkadaşlar. Kimse sizi yıkamaz ya. Çünkü ileriki zamanda zor zamanlar geliyor. Dedik ya insanın değerleri yaşar ya. Ya kendi öğren. Öğren ki gelecek nesillere sen aktar. Dedim bunu anlatayım ya. Üzülüyorum da arkadaşlar ya. Hala gelip soruyor. Efendim şurada ne olmuştu falan, şurada anlatılmış falan. Daha önce anlatıldı mı hepsi? Gir bak kardeşim. Ya binden fazla video var ha. Hayret bir şey ya. Ya bir ben söyleyeyim arkadaşlar. Dünyayı ben yüz defa geçtim bu tarihi bitiremem ben ya. Bin defa geçtim bitiremem. Ya son, son kalan insanım bak. Zamanım yoktur benim arkadaşlar. Zamanım yoktur. Onun için bunlar önemlidir. Seyredin videoları. Ya seyredin kardeşim. Kaybın olur, kazancınız olur. Yoksa o zaman gelme buraya. Git geyik programını seyret ya. Geyik belgesellerini seyret. Öyle derler ya. Öyle derler. Değil mi? Bambaşka bir şeydir. Bambaşka bir şey. Seyredin adam gibi. Melekleri yazın. Bu da sizin çocuklarınıza vereceğiniz en büyük hediye olur. Nokta. Hoşça kalın, hoşça kalın.